Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili yay burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir efendim. Sizler için otuz Haziran'a kadar istekleriniz gerçekleşecek mi? Tarot açılımı yapacağım efendim. Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, efendim kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım efendim. Sevgili yay burçları için istekler gerçekleşecek mi? Evet sevgili yaylar, şu aralar efendim sürprizli gelecek hayal edenleriniz var içinizde. Sürprizler bekliyorsunuz. Sürprizli gelecek hayali yapıyorsunuz efendim. Sürprizlerle de karşılaşabilirsiniz. yüzde altmış civarı sizde şanslı görüyorum sevgili yaylar. İsteklerinize ulaşabilmek için şu aralar sürprizlerle karşılaşabilirsiniz veya sürprizli gelecek planları yapabilirsiniz. Çok azınlık aradığını bulamayacak, birazcık hayal kırıklığı yaşayabilir. Arkasını dönüp giderken ki vaziyetleri görülüyor. Daha sonrasında tamamlanacaksınız. İstekleriniz gerçekleşecek görülüyor. Efendim yüzde altmışınızın isteği gerçekleşiyor. Bir çatı altında birleşebilirsiniz. Ortak nokta anlaşmaları yapabilirsiniz. Sürprizli gelecek planları yapabilirsiniz. Bayağı bir istekler gerçekleşecek görülüyor. Tamamlanacaksınız. Sevgili yay burçları. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.